Hadi biraz daha sağlam tutalım oyunu da.
Vallahi ya.
Ha, adam var adam. Yakın.
Dikkat et. Silah yok.
Sen, sen, sen dikkat et bak, sen düşme.
Vallahi bu adamın şansı yok. Adam atladı, ağzıma girdi salak.
Sikeceğim burayı da şimdi ya. Oha adam var.
Var var.
Lan silah yok amına koyduğumun yerinde.
Hala, ha, hala var la.
Evet.
Attım.
Biri burada.
Gördüm onu, e, evde pusuyor.
Hmm, balkonda.
Gösterme. Bu balkonda pusuyor.
Düştü onu. Düştü onu.
Tamam.
Onu bitirmeye git abi. Adam var.
Araç dur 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 dediğim zaman dur bak, dur dediğim zaman dur.
Araba var.
Tamam temiz. Gördüm, dur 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 dur.
Hacı dur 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 dur. Sıkma dur.
Tamam temiz.
Güzel. Gel gel hemen bir yer değiştir.
Bas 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 bas.
O tokileri atıyor. Kanka tokiler fark etti bizi.
Rush, rush, rushlamasaydın iyiydi.
Bas şimdi abi ya.
Baydım onu.
Bas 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 bas. Nereye düşürdün?
Tepeyi.
Lan. Bas bas bas.
Tepe nere?
İlk bina mı?
Ay, binayı binayı düşürdüm binayı.
Ha büyük bina. Tamam bas abi bas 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 bas. Aynen burada dur.
Çabuk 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 çabuk.
Abi kaldırdı.
Kalkmış amına koydum çocuk.
İki kişi de.
Çıkma çıkma.
Geri döndüm, geri döndüm.
Temiz ki. Arkaya dikkat.
Tepe var, tepe var, tepe var.
Aman oğlum nerede? Aha A V M var lan.
Benim eş geldi. Esah mı?
Çıkayım.
<laughs>
Oo, gel bir de sen eksiktin. Neredesin baba?
Ha.
Al sana ababa. Var mı başka?
Basalım mı oraya? Oynayalım mı?
Oraya oynayabiliriz.
Var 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 var. Tepeye gidiyor, tepeye.
Nerede lan?
Ağaç arkası.
Lan amına kodumun çocuğu seni. Şunu düşürün.
Abi git geç. Geç abi gel gel gel. Seni koruyacağım. Geç. Geç abi gel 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 gel. Gel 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 gel.
Ay amına kodumun çocuğu, şu boss mudur nedir onu.
Tamam.
Direkt basın abi ya. Lan adamın canı da git gidiyor ama hiç ayrılmıyor. Halen sıkıyor.
Soldan açalım. Soldan. Soldan oynayacağız. Hacı çabuk sür hacı.
Hı hı.
Var mı adam?
Burada burada.
Var var.
İşaret işaret evlerde mi? Hacı soldan açıl. Sen hacı soldan açıl.
Tamam tamam. Temiz temiz temiz. Araba.
Aa bak.
Dur abi.
Lan çok güzel. Aa düştü mal, gel gel.
Yoho arka arka.
Arka geldi, arka geldi.
Arkada mı geldi?
Arkaya odaklan abi.
Aa düştü düştü bir tanesi. Bas abi bas, oyna. Tepeye oyna.
Arka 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 arka. Tamam arka temizledi. Bir kişi öldürdü. Direkt öldü o. Oyna abi oyna oyna beni boş ver. Arkandan gelin benim buggy'yle. Bu temiz.
Temiz.
Üf.
Bu ne lan?
Hı.